Videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Destek rolünde Janna oynayacağız. Ee, ilk yetenek olarak kalkan yeteneğimizi açıyoruz. Fırtınanın gözü. A D C'miz e, damage yemesin diye, can azalmasın diye bu yetenekle başlıyoruz. Rakip dürtmemesi için kalkan yeteneğimizi açıyoruz.
İki oldun mu Mali?
Oldum. Ama daha geç.
Ben sana mı?
İkinci olarak kasırgayı açıyoruz.
Yok yok. Önüm.
Kasırgayı bir kez bıraktıktan sonra yük birikiyor. Tekrar bıraktığınızda güçleniyor ve menzili artıyor. E, havaya savurma süresi artıyor. Ve hızı artıyor. Daha hızlı gidiyor. Böyle bir kez bırak, bırakıyorsunuz. Kendi kuruyor. Daha sonra
Oy dodge'layamadım.
bitkinliği bastım. Büyük ihtimalle ölecek o. Yanlış yaptı. Bitkinlik, bitkinlik hayat kurtarır.
<laughs>
Ee, karşı A D C yanlış oynadı. Çünkü kafasında bitkinlik varken öyle hareketler yaparsanız hasar atamazsınız. O yüzden Janna'ya tutuştur girmeyin arkadaşlar. Çok da bir işinize yaramaz. Bitkinlik her zaman iyidir. Agresif bir support değilseniz. Ee, kalkan yeteneğimizi fullleyeceğiz. Tabii ki daha agresif oynamak için ikinci yeteneğimiz olan Meltem'i de fullleyebiliriz. Bu da rakibi yavaşlatıyor ve büyü hasarı veriyor. İkinci yeteneğimiz Meltem. Bunlar rakibi dürtebilirsiniz rahatlıkla. Ya pasif olarak da hareket hızı sağlıyor size. Zaten Janna şampiyonunun kendi pasifi de hareket hızı veriyor. Bu ikinci yetenek Meltem'den de saldırı hızı geliyor. Ama bunu kullandığınız zaman onun Meltem'in saldırı hızı pasifi gidiyor. Kullanmazsanız var.
Pardon.
Böyle dürtelim. Kasırga yeteneğimizi kuralım. Milim farkla kaçırdık. Kalkan yeteneği pasif olarak ayrıca e, saldırı gücü veriyor verdiğiniz şampiyona. Mesela eşe verdiğim zaman bunu o kalkan gidene kadar saldırı gücü kazanacak fazladan. Ve dürtülmesini istemediğiniz zaman da atabilirsiniz. Yine hortumu şöyle kuralım. Çok güzel oturturdum. Bir tane görüş alalım. Gank yiyebiliriz birazdan.
Güzel.
Sen atma. Yampiri'yi almış bu arada.
Mali alt mı kaldın ya?
Yo.
Dönebiliyor musun bari?
Dönüyorum yavaş yavaş.
Böyle dürtebilirsiniz. Kendinize kalkan atarsanız canınız da gitmez, gank yiyoruz.
Tamam. Flash atacağım direkt.
K'sını harcattırdım. Gank alıp gank yedik ama üç ve iki alabiliyoruz gördüğünüz gibi. Muson'un Muson'da ultimiz Muson. Gördüğünüz gibi az önceki gibi etraftaki şampiyonları savuruyor. Ee, ve dost şampiyonlara da can veriyor üç saniye boyunca.
Aha ejdere giriyorlar.
Ejder'e mi girmişler? Yanlış yapıyorlar ejder'e girerse.
Aynen aynen ejderler.
Şu an yanlış yapıyorlar. Tek kişi mi girmiş? Evet.
Ahri Ahri gelmiyor. Çıkın. Çık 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 tamam. Yasuo daha hızlı gelir. O riske girmeye değmez.
Bunu temizleyelim.
Size geleceğim kanki. Biraz çaktırmayın.
Vardı yok bu arada da atabilirler birazdan.
Aha girmiş girmiş girmiş.
yedi saniye ultime. Çarp farkı var ya, o yüzden o kadar zor oluyor. Seraphine görebilecek var mı?
Sen al bunu.
Tamam, ben aldım bunu.
Çok özür dilerim.
Çarpım yok bu arada. Bu denemeyelim bence. Siz bilirsiniz ama.
Bence alırız ya. Ölü üç kişi.
Hmm, sıkıntı olmaz gibi. Yasuo görmezse sıkıntı olmaz.
Yani Yasuo görse bile Ahri yani birazcık beynini kullanırsın.
Önce şey şu düz vuruş sürekli spamlıyoruz ya, onu bozamadım ben Müco.
Rakipler
Az önce sürekli şey spamlıyoruz ya.
şey çalacak.
Ha, bu ne yapıyor? İkiniyi bastım.
Evet bıraktı ama. Öldüm mü?
Varus'un oku.
Oh.
Ben base atıyorum doğrudan. Ben de sıfır can. Oradan çık Ali, sana Blue vuracak. Base'ini bozacak. Ve tam
Güzel. Ejderi çaldılar ama olsun. Kill aldık.
bir jungle'ımızın ufak bir hatası oldu.
Yasuo'nun flash'ını aldık.
<laughs> Çarpsız girdi.
Çarpı yokmuş zaten söylemişti bize. Önemli değil ya, boş ver. Geliyorum o kuleyi korumaya. Dive yeme.
Yok yok yeme. Kalkanı gördüğünüz gibi kuleye de atabiliyorsunuz bu arada. Onu söyledin miydi?
Yok. Kalkanı aynen dost şampiyonlara ve böyle bir doşlayalım. Evelynn hala bizde olabilir ama emin değilim.
Yalnız spelllerim var. Evelynn gelirse oynarız.
Ben hortum tutturursam ultini basabilirsin bana.
Tamamdır.
Ya Soda size geliyor galiba.
Ha, gank yiyoruz. Çık çık çık.
Ay, tam Seraphine gitti ki.
Beni kim kesti orada? Beni Serafin kesmiş.
Ne yapıyor bu gerizekalı? Evelynn'in ultisi yok. Canımız az. O yüzden çok da agresif oynamıyorum. Evelynn çıkmayacak bizden. O yüzden farming simülatör birazcık. Oyun uzayana kadar.
Bu bait mi atıyorsun sen?
Yapacaktım. Yemiş geldi. Şu canlarla bile kesebiliriz bunları da. Evelynn burada büyük ihtimalle.
Bir agresif Evelynn öldü. De yine de almam, almama gibi bir ihtimalimiz var adamlar. Çünkü
Ultim falan var da onların da var. Aslında adam harcadı da. Evelynn nerede öldü?
e, şu anda Doğu'ya direkt bize gelecek.
Bot da öldü.
Şu anda Doğu'da Evelynn.
İşte Janna'nın gücü bu arkadaşlar. Ultisini böyle kullanabilirseniz easy bir kill alabilirsiniz. Adam saatlerce ölmedi orada.
Evelynn bana geliyor.
Çok güzel oldu. Maşallah.
Abi
<laughs>
Başlayacağım bu Evelynn'in kempine de ya. Kalkan atabilseydim görürdü o. Altı girmeyi de atamadım.
ultisi de var da. O zor.
Bitkinlik atacaktım sonra da. Ölmeyecekti.
Ejder alıyor şu anda Evelynn. Evelynn'i kesebilirsin. Ultisi yok. Ha, sendeymiş.
Ultisi yok, geliyorum ben de. Keselim onu ya.
Dön birden ona.
Sinir oldum.
Çok güzel.
Asist de aldım.
Ejder'i Ejder'i denemek hata mı olur şu anda? Evelynn
Mecbur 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 şu an. Başka hiç şansımız yok.
Niye lan, öndeyiz lan.
Öndeyiz de. Yani her türlü alır yani. İsterse bir v beş olsun bir çarp atacak.
Buradaki adama da gidebiliriz aslında. Bunu kesin hemen ona koşalım.
Yani direkt şunu alalım.
Ben şunu, şunu kesmeden gitme.
Fiora
Şunu kesmeden gitme.
Fiora tamam.
Güzel, şuna gelin. Var mı ultin?
Ignite'ım var, oynayabiliriz.
Yok. Fiora Fiora girecekti orada. Ona attım ultimi.
Fiora çalacaktı. Hemen ona salladım. Aha, çok güzel. Benim acilen e, civalı bıçak almam lazım.
Ha öldük.
Direkt flash atabilirim.
Ben de yararlanayım.
Git artık Evelynn, bir git artık.
Of, mid de gidiyor.
Sen mid'e git ya, biz idare ederiz. Tutabilirsin.
Ya git artık la manyak sapık.
Vur vur vur. Niye vurmadın?
Adama flame yapıyordum orada. Çok önde bekliyorum. Çok çok. Farma vururken çok aşırı önde bekliyorsun.
Neyse.
Ne flash atmaya refleksin kalıyor ne başka bir şey dodge'lamaya refleksin kalıyor. O kadar önde duruyorsun ki. Ben Seraphine ultisini yemedim mesela. Bana da attı. Ben de yanındaydım.
T P attı şey.
Ultimi pas şeyi attı lan. <laughs>
Arkadakileri zıplattım çok güzel. Bitkinliği koydum, kesememesi lazım. Çok güzel oynadık.
O bir kalkan.
Ölmezsen kalkan attım zaten.
Oy.
Bunlar oynayabiliriz bu arada. Ah, ultisi gelmiş ya. Oğlum nasıl nasıl öldü lan? O full candı.
beş tane vardı ne full.
Full gördüm sanki ama. Denemeyecektik oraya.
Fiora'yı outplay ettik biz, sıkıntı yok. Bu arada bitkinlik yine kurtardı orada bizim A D C'nin canını.
Al komple alabilirsin orayı.
Bitkinlik candır.
Bak şimdi.
Yerimize yardım edelim.
Ali gelecek.
Evelynn buraya gelecek bak.
Kesecek. Aynen.
Arkadan. Abi bizimkiler çok şey yaptı ya. Varus nerede?
Midi itelim gel, boş ver orayı.
Tamam. Aslında soloyu da itebilirim. Neyse şurayı iteyim. Sonra hemen tapa çıkalım. Hemen tap. Hemen çık tapa, koş tapa. Bak bu sefer Q S S'im var, tamam mı? Onun kartını kullanacağım.
Ulti atacak. Hadi.
Alırım, sen hiç dokunma.
Çok güzel oldu maşallah.
Ejder'i alalım. Seriden gel.
Evelynn gelirse bana sıkıntı yaratabilir ama. Yemiş yem geleyim.
Bence Evelynn şeye gidecek ya.
Veli'nin öldü öldü.
Ölmüş tamam.
Aynen, Baron çarpımız yok ya. Baron riskli olur. Şuraya kuleyi açalım.
Orayı hızlı fazla istekli olur. Oraya adam gelecek birazdan. Mucu sabahtan beri ejder kesiyoruz.
Tamam.
Hepsi doğdu. Üşüş verirler beş kişi. Kaç kere öldüm öyle ben. Solo veren oynarken. Az bir şeyle initmeye gelmiyor. Hemen toplanıyorlar. Bir de yardım edelim.
Şeyi anlamıyorum abi.
Orada, orada levelim çok iyi. on iki level.
altı kilim var. Varus'un iki kili var. on bir on iki kalması var. Benim de aynı. Oy. Devam mı ediyoruz oraya?
Kalkan bile atamadım hadi.
Lan ya.
Devam etmememiz lazım oraya. Etsek bile kayıtlayarak bizim kayıtlamamız lazım, adamların değil. Buradan hemen bir can tazeleyeyim ben. Tamamdır. Oradan dolanmasaydım hani.
Nasıl su yok?
Nasıl ölüyor mu? Ona yardıma koşacağım. Yetişebilirsin.
Baron gidecek ya. Şimdi o ölecek. Bir yere bak ya. Baron pitin içinde öldü adam.
Hedef gösteriyor rakibi.
Sadece de base atıyor. Girmeyin.
Beyler ben yokum.
Yapma o hareketi bence.
Sen var ya adamsın, bir de ölmeden çıkarsan oradan.
Arkanızda Evelynn var.
Atıyorum ultiyi. Çok içeride kaldım ben. Pardon.
Güzel.
Baron gelin isterseniz. Evelynn öldü mü?
Öldü.
Öldü.
Oğlum Evelynn öldü mü? Gelsene Baron'a.
Sadece Evelynn ölmesi yetmez de alabiliriz.
Kalkan at bana.
Sadece Evelynn sadece bot bot var sadece.
Ahri base atıyor. Buraya doğru geliyorlar.
Alırız. Buraya gelirlerse adamlara dön.
Öleceğim. Çıkıyorum.
Öleceksin Ali sen. Aha, Varus çalacak.
Ha şans
Aha.
Abi.
ya.
Çık base at. Base at. Devam ediyorum.
Beyzat Beyzat Beyzat. Lan çarp sen nelere kadirsin.
Yok muydu yine yoksa?
Oğlum adam çarpsız girdi.
Çarp mı? <laughs> Kol cooldown'daydı.
Çarp yok. Ali.
Ne?
<laughs>
Sesin kötü geldi. Hiçbir şey anlaşılmadı bu arada.
Aynen ben de anlamadım.
Adam tutuşturla girdi diyorum. Tutuşturla.
Ha, özür dilerim.
Tamam bekleyelim şurada. Aha ay uy uy uy. Bekle çok agresif.
Ben red'e alacağım. Beni, beni Fiora'ya yardım edebilecek var mı?
Bunu
Çok uzaktayız. Farm kes. Ya da ben geleyim yanına.
Tamam.
Geliyoruz ona.
bir geliyorum. Müce bekle üstüne flash mı attın la?
Helal lan.
<laughs> Helal. Ejderi alırız ya. Evelynn, aa Evelynn varmış.
Ha, öldü Evelynn. Her şeyini attı adam kaçmak için.
Her şeyi at. Varus bir yarıyor ama Ahri tutar onu biz.
Biz de buradan açalım.
Geliyorum Varus'a. Tamam siz oradan gidin. Biz Ahri ile birlikte Varus'u yok edeceğiz. Tamam geri çıkın oradan.
Hmm, kes onu.
Daha fazla zorlamayın.
Boş ver Ali ya ölsün istersen.
Aynen aynen. Sat onu. Zaten Fiora da öyle ya.
Nasus.
Ejder'e dön.
Ah. Ejder alıyorlar.
Ejder'e girdiler kanki.
Denemesek mi acaba ya? Bir tane ejder alt taraf.
Bu kadim lan.
Hadi mi lan?
Hadi mi? O zaman fight.
Bende koruyucu var. Korkusuz cana oynuyorum. A D C yargı meşin yapıyor yine.
Oo.
Helal be.
Koş penta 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 penta.
Penta penta penta.
Penta var. Gel penta penta.
Sanki oyun bitmedi. Aha penta. Penta penta. Penta. Penta kurbanın olayım penta.
Saldım, ben hiç vurmuyorum.
Penta.
Pentayı say saymadı la pentayı.
Helal.
<laughs> Pentayı saymadı.
Bottan bitmez mi ya?
<laughs>
kırk saniye yarısından çoğu. Neyse beyz atayım.
İster aslında. Benim mana falan da yok.
Güzel oyun, güzel oyun. Arkadaşlar beğeniyorsanız beğeni atmayı unutmayınız. Videoyu şu ana kadar izledip de beğendiyseniz.
sekiz saniyeler mi var?
Birazcık eş videosu gibi oldu ama olsun yani. Sonuçta yanında carry oynadık. O kadar yardım ettik. Pardon, support oynadık. Destek oynadık. Hortumlarımız, bitkinliklerimiz, kalkanlarımız büyüdü, yeşerdi, fidelendi, penta oldu arkadaşlar. Çok güzel.
Yargı meşin devam ediyor beyler.
İki, başka bir kişiye daha penta attırıyoruz. İkinci bir kişiye. Helal.
Çok nice bir oyundu ya. Jungle'ımız çarpsız girdi ama taşıdık oyunu.
Çarpsız tüm musibetler başımıza gelmesine rağmen çarpsız oyun kazandık.
İyi, iyi oynadık la vallahi helal olsun.
Evelynn bir çaldı. Ondan sonra bir Varus çaldı. Zümrüt üçte olmuşuz. Güzel. Bir abonenizi alırız buraya kadar izlediyseniz.
Hiç daha hasar